Bir izleyicimiz şöyle bir soru yöneltmiş bizlere. Sokaktan edindiğim kedimin büyüdükten sonra sürekli bir ısırma eğilimi var. Bu normal midir? Şöyle, tabii ki sokak kısmı bir survivor alanı. Orada bizim ev kedilerimiz gibi değil yaşantı. İşte yemeklerini bulmak için bir savaş vermek zorundalar. Hayatta kalmak için bir savaş vermek zorundalar. İşte hepsinin kendi teritoriyası var. Acayip aralarında kavgalar var. Sokaktaki kedilerin hayatta kalmak için sürekli bir mücadele vermesi gerekiyor. Bu da onları tabii ki bu hayat şartları onların karakterini de nispeten etkiliyor. Öte yandan zaten karakteri bu kadar güçlü olmayanlar da hayatta kalamıyor. Yani orada sokak şartlarında doğal bir seleksiyon var. Şöyle düşünelim, biz ev şartlarında kedimiz yavru yaptığında ne yapıyoruz? İşte memeye gidemeyen yavruları damlalıklarla besliyoruz, biberonlarla besliyoruz ve bir şekilde hayatta kalmasını sağlıyoruz. Belki hayatta kalacak gücü yok ama bizim yardımımızla hayatta kalıyor ve o kedinin tabii çok güçlü olması beklenemez ileriki yaşantısında da. Ama sokakta böyle bir şey olmadığı için, sürekli güçlüler hayatta kaldığı için böyle bir karakter yapılarında aynı zamanda tabii yemeklerini bulmak için de sürekli bir mücadele halindeler. Bütün bunları üst üste koyduğunuzda çok doğaldır sokaktaki kedinin daha sert karakterli olması. O da evimize aldığımızda ne kadar küçük alırsak alalım şöyle gösterebilir. Tabii hepsi böyle olacak diye bir şey yok ama bu seyircimizin yaşadığı durum budur. Kedi gelir, ısırır. Bazen dikkatinizi çekmek için gelir, ısırır. Bazen sadece onun karakterinin bir parçası olduğu için, bazen sizi cezalandırmak için yapar istemediğiniz bir şeyi yaptığınızda. İşte tırmalayabilir. Yani daha oyunları, sizinle olan iletişimi daha serttir. Sokaktan aldığımız kedilerde, tekirlerde genelde böyledir. Bu da onların yaşam şartlarını düşündüğümüz takdirde zaten olması gerekendir, çok doğaldır. Bunun herhangi bir sorun olarak nitelendiremeyiz. Ya tabii ki işte evcil kediler nesiller boyu işte mamaları önüne konmuş, yediği önünde, yemediği arkasında, ay bu mamayı yemedi, gideyim şu mamayı alayım, kuru mama yemedi, konserve alayım şeklinde bakılan, el bebek gül bebek bakılan kedilerde bu karakter ister istemez törpüleniyor ve dolayısıyla da daha yumuşak huylu, daha tembel kediler oluyorlar. Irk kediler, cins kediler ve bu seyircimize de bu davranışın tamamen doğal olduğunu ve bununla ilgili yapılacak hiçbir şey olmadığını söyleyelim.